Türk savunma sanayisi şirketlerinin işbirliğiyle geliştirilen silahlı insansız deniz aracı ULAQ suya indirildi. Edinilen bilgiye göre ARES Tersanesi ve Meteksan Savunma birkaç yıldır sürdürdükleri araştırma, geliştirme çalışmaları sonunda Türkiye'nin ilk insansız muharip deniz aracı çözümünü hayata geçirdi. Abone olarak destek olabilirsiniz. Prototip üretimi tamamlanan ve ULAQ serisinin ilk platformu olan silahlı insansız deniz aracı sida denize indirildi ve tecrübe seyirlerine başladı. sida, dört yüz kilometre seyir menziline, saatte altmış beş kilometre sürate, gündüz, gece görüş kabiliyetine, milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip ve gelişmiş kompozit malzemeden üretildi. sida, keşif, gözetleme ve istihbarat, su üstü harbi, asimetrik harp, silahlı eskort ve kuvvet koruma, stratejik tesis güvenliği gibi görevlerin icrasında karadan mobil araçlarla ve karargah komuta merkezinden veya yüzer platformlardan kullanılabilecek. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ, milli füze sistemleri üreticisi Roketsan'ın ürünleri dörtlü lazer güdümlü füze Cirit Podu ve ikili lazer güdümlü uzun menzilli tanksavar füze sistemi L U M Taş lançeri ile donatıldı. sekiz kilometrelik menziliyle sınıfının lideri konumundaki Cirit, kara ve deniz platformlarının yanı sıra helikopter, sabit kanatlı uçak ve insansız hava araçlarına entegre edilebiliyor. Hassas güdümlü tanksavar füze sistemi L U M T A S ise sekiz kilometrelik menzili, lazer güdüm yeteneği ve zırh delici tandem harp başlığıyla sabit ve hareketli kara ve deniz hedeflerine karşı etkin bir silah sistemi olarak öne çıkıyor. Cirit ve L U M T A S silah sistemleri, kara araçları, sabit platformlar ve deniz platformlarında da kullanılan Roketsan'ın stabilize taret sistemi ve gemi üstü ekipmanlarıyla birlikte ULAQ üzerinde yer alıyor. Deniz testlerinin tamamlanmasının ardından bu yılın ilk çeyreği sonunda atış testlerinin gerçekleştirilmesi planlanıyor. SİDA'yı farklı araçlar izleyecek. sida, farklı operasyonel harekat ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde füze sistemlerinin yanı sıra elektronik harp, jamming, karıştırma gibi farklı tiplerde faydalı yükler ve farklı haberleşme ve istihbarat sistemleriyle donatılabilecek. Bununla birlikte araç kendisiyle eş veya farklı yapıya sahip diğer SİDA'larla operasyon yapma, İHA, SİHA, TİHA'lar ve insanlı hava araçları ile müşterek harekat kabiliyetlerine sahip olabilecek. Diğer yandan sida, sadece uzaktan kontrol edilen bir insansız deniz aracı olmanın haricinde yapay zeka ve otonom davranış özellikleriyle üstün ve çağın ilerisinde yeteneklerle donatılacak. İnsansız deniz araçları alanında ARES Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından başlatılan projenin ilk fazı olan ve prototipi denize indirilen SİDA'nın ardından istihbarat toplama, mayın avlama, denizaltı savunma harbi, yangın söndürme ve insani yardım tahliye amaçlı insansız deniz araçlarının da üretime hazır olacağı bildirildi. ARES Tersanesi Genel Müdürü Utku Alanç ve Meteksan Savunma Genel Müdürü Selçuk Alparslan, ULAQ'a ilişkin ortak değerlendirmede bulundu. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ, SİDA'nın denize indirilmesi ve deniz testlerine başlanmasından büyük bir gurur ve mutluluk duyduklarını belirten Alanç ve Alparslan şunları kaydetti. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin, mavi vatan savunmasının, deniz kıta sahanlığımızın ve münhasır ekonomik bölge korumasının ne kadar önemli olduğunun hepimiz farkındayız. Bu kapsamda bizler de iki özel şirket bir araya gelerek milli menfaatlerimizi ön planda tutup tamamen öz sermaye yatırımları ile ULAQ projesine başladık ve yoğun faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bunun savunma sanayinde de bir örnek olduğunun bilincinde olarak büyük bir işbirliği halinde gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bundan sonra hedefimiz deniz testlerini tamamlayıp güdümlü mermi atış testlerini icra etmek olacak. ULAQ'ın ilk tanıtımını gerçekleştirdiğimiz tarihten itibaren hem ülkemizden hem de dost ve müttefik ülkelerden önemli ilgiyle karşılaştık. Bu ilgi bizlerin de dünyanın en iyi insansız deniz araçlarını tasarlamak ve üretmek üzere büyük bir motivasyonla çalışmamızı sağlıyor. ULAQ'ın ilk tanıtımından itibaren desteklerini esirgemeyen Milli Savunma Bakanlığımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza ve tüm vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunarız.